Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes arkadaşlar. Bugün bunu 10 rütbe yapacağım. Gençler. Bir maç kaldı galiba. Aynen bir maç kaldı. Üf, çift değil mi? Neyse. Evet, yapabileceğim mi acaba? Rico. Bu haritada iyi olabilir. Fena değil. Aynen sen oraya git. Carla Dynamike. Bu nasıl bir ekip la? Bu nasıl bir ekip? Nasıl ölmedi ya? Nasıl ıska? Oh, öleceğim mi? Öldüm. <laughs> Carl var orada da galiba. Nita var orada. Biraz daha dikkatli oynasam mı? 1820 can. Aa, Allah ben kaçayım bence. 800 oldu bu arada o ya. Nita takım arkadaşı galiba. Ben ne edeceğim? Ben ne edeceğim? Ama ben ne yapabilirdim ama kupa alacağız galiba. Evet gençler. Tam yetiyor galiba. Abi kupa fazla. Bir kupa da fazladan yani. 500 olacak değil mi? Aa, 89 taşa. 2 mega kutu. 37 liraya 2 mega kutu. 30 taş 456 15 seviye paketi. Ne yapacağım ben ya? 500'e şu an bir şey alamıyorum. Aa! Maskotlarım da gelmiş. Deneyeyim. Güzel kostüm bence ya. Atışları. Aa, ne güzel. Ultisini bir deneyeyim. Hani fena değil. Gençler. Bu arada yeni güncelleme bu hafta ya da bundan sonraki hafta net gelir bence. Kedi karakteri gelebilir mi acaba? Belki kedi karakteri o şey bu arada hani kedi karakteri Albay Raf gelmeden önce bir karakter vardı ya. O Karanlık Lord Spike galiba. Onu Karanlık Lord Spike'ı koydular galiba oraya. Sonra Albay Raf yerine değiştirdiler. Yani kedi karakteri gelmeyebilir. Belki.
Pokemon görselleri vardı. Belki o görebilir. Pokemon'la ilgili bir karakter bilmiyorum. Şunları bir öldüreyim. Sonra da çıkayım denemede. Ne güzel duvarlanmıyor mu ya? Bunlar benim düşüncelerim. Ne kadar doğrudur? Ne? Ne zaman? Oo, ne güzel. Siz arkadaşlar bu kostüm 10 üzerinden kaçlık? Bence 10 üzerinden 7'lik. Şu atışları daha iyi olabilirdi sanki. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.